Arkadaşlar biz de sizinle minecraftın 5. Bölümü keçirik. Arkadaşlar dışarı çıkıyorum ben. Kapını örtelim arkadaşlar. Orada arkadaşlar inek var. Öldürelim ineki. Gel be, kaçma lan. Evet aldım. Şimdi gidelim sandığa atalım. Kapını örtelim. Attım sandığa. Bu bana lazım değil. Lazım olmayan silahları atıyorum buraya. Kapını örteyim. Ağaç için bakayım nerede açsam acaba. Birini buraya açacağım. Bunu da buraya. Şunu da buraya açayım. Bunu da buraya açacağım. Büyüyünce bunu keseceğim. Bunları yan yana koyalım. Birini de burada. Birini buraya, birini buraya koyalım. Bir daha nereye koyayım? Birini de ağacın burasına koyalım. Şunu sonra koyalım. Şunu buraya koyalım. Burada koyalım. Ya da buraya koyamayalım arkadaşlar. Şurada beşli. İşte bu kadar ağaç beşli arkadaşlar. Oturun biraz. Gidin evime. Çıkayım dışarıya, çok sıkıldım. Arkadaşlar ben gidelim tezden eve. Özüme kılınç tapım ki Creeper gelende arkadaşlar Creeper öldürebilir veyahut da zombi olsun arkadaşlar. Kılınç lazımdı ki arkadaşlar o zombileri öldürmek için. Gideyim. Şundan alayım. Demir kılıç alacağım. Evet aldım. Şimdi demir kılıcımı alayım. Kimse beni onu saldıracağım. Bak böyle. Böyle vuracağım. Saldıracağım buna. Neyse çıkayım şöyle.
Cebe cebe lan. Cebe bir yere gelemezsin. Kaçma lan. Allah dabla. Kaçma kaçma kaçma, seni öldüreceğim. İşte seni öldürdüm. Şimdi gideyim evime. Arkadaşlar büyüdü ağaç. Wow. Bir tane büyük mü? Bakın başkası büyük mü? Arkadaşlar sadece değişsin arkadaşlar, bir tanesi büyük. O pis tarafa bakayım. Evet arkadaşlar bir tanesi büyük. Gideyim evime. Kapını da örteyim. Zombi falan girmesin arkadaşlar. Hoppa. Zıp zıp zıp. Zıp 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 zıplayamıyorum. Sıkıldım ya, dışarı çıkacağım. Buralarda olayım ki evimi tutabileyim arkadaşlar. Karanlık olmadan gideyim evime. Sandıktan azme yemek alacağım. Pişireceğim bunu. Pişsin arkadaşlar, yiyeyim bunu. Pişsin. Pişti. Lan. He işte aldım. Şimdi yiyeyim afiyetle. Karnım da orada arkadaşlar, yatayım.
Evet arkadaşlar, sabah oldu. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Ayrıca bunun devamı gelmesi için abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.